Mehmet Reşat, yanında oğlu Ömer Hilmi Efendi, Seryaver Salih Paşa, Başmabeyinci Ali Fuat Bey ile Dolmabahçe'den Sirkeci'ye doğru hareket etmişti. Söğütlü yatı on buçukta kıyıya yanaştı. Veliaht Vahdettin Efendi, Abdülhalim Efendi, Osman Fuat Efendi önden gitmiş, garda bekliyordu. Saat 11:25 25 geçe zil çaldı. Alman Milli Marşı eşliğinde karşılama başladı. Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa, iki tarafın tanışma merasiminde tercümanlığı üstlenmişti. Alman subaylarıyla çalışan Enver Paşa, Alman hayranı olarak bilinse de, Alman İmparatorluğu ile yakınlaşmanın tarihi daha eskiye dayanıyordu. Kaiser'in Bulgaristan'da, İstanbul'da, Çanakkale'de boy göstermesinden beklenen belki de buydu. Bu haber filmlerini seyredecek, gazeteleri okuyacak olanların her şeyin olması gerektiği gibi yürüdüğüne, endişeye yer olmadığına, savaşın lehte sonuçlanacağına ikna etmek. Filmler daha ikinci günden itibaren İstanbul'da gösterime girdi. Seyredenler bizden farklı olarak geleceği bilmiyorlardı. Bu nedenle gördükleri, duydukları onlara umut verebilirdi. Törenlere katıldıkça dirençleri tazelenebilir, iyimserliğe kapılabilirlerdi. Ta ki gerçeğin hiçbir şekilde saklanamaz hale geldiği güne kadar. Buna yaklaşık bir yıl vardı. Biri İstanbul'dan, biri Çanakkale'den görüntüler barındıran bu filmlerin yurt dışı arşivlerinde olanlardan önemli bir farkı var. Bu görüntüler ham halde bugüne gelmiş. Başka bir deyişle sahneler çekim sırası takip edilerek dizilmemiş, başlıklar ve ara yazılar da mevcut değil. Sirkeci Garı önünde kız ve erkek öğretmen okullarından Galatasaray, İstanbul Lisesi, Çamlıca Lisesi ve Bezmi Alem Kız Lisesi'nden öğrenciler bekliyordu. Çamlıca Kız Lisesi'nden Perihan Hanım iki hükümdara da çiçek verdi. İmparator'a bu çiçekleri Türk gençlerinin bir selamı olarak görmesini arz etti. Konuşmasında genç yüreklerin padişahın ve milletin yüce dostluğuna karşı sevgi ve saygıyla dolu olduğunu söyledi. İmparator ilk iki gelişinde olduğu gibi Yıldız Sarayı'nda Şale Köşkü'nde ağırlanacak, padişahsa Dolmabahçe'ye dönecekti. Alayın geçeceği yolda köprüye tak kurulmuş, okullar sevgi gösterileri için iki yana dizilmişti. Şaleye, Tanrı bizimle yazılı Alman İmparatorluğu bayrağı çekilmişti. Filmde kadraja giren otomobiller, Alman malı ve direksiyonları sağda. İmparator, Alman elçiliğinden dönüşte gününü yeni kabuller, ziyaretler ve bir ziyafetle tamamladı. Çanakkale'de kameramanların ve fotoğrafçıların karşısına Osmanlı müşir üniformasıyla çıktı. Kaiser'in 200 üniformalık bir koleksiyonu vardı. Bulgaristan'da trenden ikinci Bulgar piyade alayı üniformasıyla inmişti. Sirkeci de eski ziyareti hatırlatan bir imtiyaz nişanıyla yetinmişti. Çanakkale'de ise Osmanlı üniformasıyla tabiyaları ve istihkamları gezdi. 1915 Çanakkale Deniz Savaşları hakkında bilgi aldı. Sonra Gelibolu'ya geçti. Savaş alanlarını gördü. Arıburnu'nda burnunda kurulan çadırlarda yemek yenildi. Yavuz Zırhlısı aynı akşam İstanbul'a dönmek üzere harekete geçti. Kaiser'in ziyaretleriyle pekişen işbirliği, başta Konya-Bağdat tren hattı olmak üzere bazı büyük projelerin imtiyazlarının Alman sermayesine verilmesiyle sonuçlandı. Ordunun ıslahı için davet edilen Alman uzmanlar subayların eğitiminde ordunun yapısında bazı tedbirler önerdilerse de en büyük mesaiyi Alman silahları için bir pazar yaratmaya harcadılar. Sultan II. Abdülhamit Han Sultan Abdülhamit Han Osmanlı padişahlarının